Devlet babanınkiye gelmiyor, bizlere geliyor. Haftayı geçti mi daha bir şey olmuyor.
Üç günlük buzağı değil mi bu?
Hı hı.
Bir haftadan sonra daha hastalanmıyor mu?
Hastalanır da böyle sıkı değil yani. Bu doğanlar hep aşağı yukarı hastalanıyor.
Yani buzağlar?
Bilmiyorum. Hep zehirli ishal ya. Bizim zeka kurt. Yavaş.
Neyi var bu buzağının?
Buzağının ishali var. Birisi ishaldan öldü. İki üç tanesini kurtardık. Birini kurtaramadık.
Taksinin bagajında getirmişsin.
Evet. Yoksa Montofon. Erkek. Yer gitti. Ben sen, ben orayı gitmeyeceğim ya.
Ben veteriner hekim Mehmet Çalışkan. Bu hayvan e, sepsemi diyoruz biz bu buzağlarda. İshale bağlı e, su kaybı, hayvanda su kaybı olduğu için serum taktık. Hayvanın su değerlerini, kan değerlerini düzeltmeye çalışıyoruz.
Evet.
Yani gitmiş mi yeter. Değil mi? Buna iğne mine yaptın mı?
Bir tane şeyi yaptım ya. Baytır'ın bir benzerini. Derece.
Tamam. Sen bir tane dışarı çağır abi gelsin.
Nasıl?
Ana bir
Her hafta orada da duruyordu ya.
Gel oğlum gel.
Öbürü de olur mu ağızdan?
O zaman olur ha.
Damardan verdi, onu da olur mu ağızdan?
Hı.
Ondan da sıktım aslında öbürünün ağzına ama kaybettim. Keşke ata getireydim. Ya buyurun göre.
Değil mi?
Burada da ayakta. Dur Ramazan. Çocuklar koydu ya. Torunlarım var, onlar koydu.
Tamamdır.
Tamam mı?
Antibiyotik tedavisini hepsi.
Bir de işte serum verdim, başka bir şey yok. Bir de o aşı iğnesini vurmuş. O iğneyi de alın da.
Mehmet Bey maşallah tanı.